Ya ben bu sevkiyat işini hiç anlamadım ya.
Mümtaz, bu herifler ne halt yiyorsa o maden üzerinden yiyor. Bu kadar.
Heh, işte hiç şaşırmadım.
Niye, ne oldu? Bir şey mi buldun?
Bu Ayşegül'ün arkadaşı vardı ya hani ölen Ceyda. O gölde bir araştırma yapmış, bir madde bulmuş. Deum iki. O maddeye nerede rastlamıştık daha önce?
İsa'yı bu hale getiren bombada.
Aynen öyle. Şimdi bizim madene dalmamız lazım ama herifleri de uyandırmamak lazım.
Tamam bak sorun değil. O işi ben halledeceğim. O iş bende. Sen de iyice hazırlık yap Mümtaz. Bu adamlar kimle ne alışveriş yapacak her şeyi iyice öğrenelim. Tamam mı?
Tamam, siz bana haber edin tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam.
Baba, sen ona bakma, onun sinirleri bozuk. Sonuçta o da bir anne.
Hakkıdır ama haddini aşmıştı. Ayşegül, ben hayatta olduğum müddetçe kimse seni üzemez. Buna müsaade etmem. Kızım, söylememe gerek yok ama Çınar'ın durumu ortada. Onun yanında olman gerektiğini biliyorsun.
Biliyorum baba. Niye açmadın baba? Bir şey mi var?
Yok bir şey. Hadi Allah'a ısmarladık.
Abi.
Ya bu sizin oradaki maden var ya. Oraya girebilir misin?
Neden, ne oldu?
Ya bunlar burada Deum iki diye bir madde saklıyor olabilirler. Sen gizlice içeri girebilir misin?
Gizlice girmek bizim işimiz canım.
İyi iyi. Bak eğer bir ipucu bir şey bulursan sakın harekete geçme. Bir de kimseye yakalanma Meltem.
Tamam, merak etme sen.
Tamam, aferin sana. Helal olsun. Hadi göreyim seni. Hadi.
Tamam.
Sıpa gözüm biz ne yapıyoruz ya? Hayır ne işimiz var burada yani? Hadi tamam ben normalde de siyah giyen bir kişiyim. Sen niye böyle kapkara giyindin ya?
Bu madende feci şeyler dönüyor başkan.
Ne gibi feci şeyler dönüyor bu madende misal?
İşte onu öğrenmemiz lazım.
Meltem, bak pederi burada işe soktuk. Yakmayalım adamı.
Zülfü çok mikro düşünüyorsun ama ya. Makro düşün biraz, makro ölçekte düşün. Hadi kalk yürü.
İyi, geç arkama geç hadi.
Niye? Sen erkek olduğun için mi önde yürüyorsun? Nasıl bir şeydir bu ya?
Hayır canım ben erkek olduğum için önde yürümüyorum. Senin başına bir şey gelecekse senden önce benim başıma gelsin diye öne geçiyorum.
Ha. Doğru. <laughs> Yakalanırız makalanırız. Doğru, haklısın.
Meltem ya, sen beni o kadar seviyorsun ki bazen böyle boncuk boncuk dökesim geliyor ya. Öyle duygulanıyorum yani.
E bıyıkları uzatırken iyi. Hadi düş önüme.
Hadi yürü, hadi yürü, hadi. Dikkatli ol.
Gel oğlum bir hava alalım ya.
İyi hadi çıkak. Ya soğuk oğlum soğuk, dondum. Hadi gel içeri girek yeter.
La oğlum sabaha kadar bekleyecek miyiz la?
Ya dayı adamla çok uğraşıyorsun ya.
Oğlum bak gidip yatıp uyuyup geleceğim ha.
Kimse var mı içeride?
Babam var.
Vallahi gidip yatıp geleceğim.
Yok yok şöyle.
Süreceksin adamı ha.
Papaz kovalıyor.
Nasıl ya? Kumar mı oynuyor bir de?
Ya ben anlamıyorum.
Küsmez o, küsmez.
Bu adamı ben anlamıyorum ya.
Sever beni.
Ya biz sana mis gibi iş bulduk arkadaşım. Sen niye hala kumarın peşindesin?
Hadi oyna bakayım.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ha, oynadı sonunda.
Hayır ben seninle ne yapacağım ya? Ben bu... Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Ya ben orada laf anlatıyorum sana. Sen ne yapıyorsun ya?
Başkan baksana bunlar kamyonlara gizli bir şeyler yüklüyorlar ya.
Hayırdır birader?
Hayır, hayır. Ee, biz de tam arkadaşla hayırlı bir konu üstüne konuşuyorduk. O yüzden şu anda bu silah hiç gerek yok.
Geçin lan şöyle.
Ne oluyor ya?
Lan bana bak, sevdiğim kadın öyle lanlı lunlu konuşma. Senin ağzını yiyin.
Zülfü çok da şey yapmayalım istersen, kalabalıklaştılar.
He?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.